Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte mercimek mantısı yapıyoruz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak mercimeğimizi haşlamakla başlıyoruz. Üstüne 2 parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Siz de benim gibi ara ara sürekli mercimeği karıştırın, kontrol edin. Çünkü dibi tutmaya çok müsait bir şey. Ben suyu eksildikçe su da ekledim ara ara altı tutmasın diye. Artık mercimekler görünmeyecek ve tamamen püre olmuş hale gelene kadar kaynattık ve kenara alıyoruz. Birazcık ılımasını bekliyoruz yoğurabilmek için. Üzerine domates salçasını koyuyorum. Tuz ekliyorum. Ve zerdeçal, kimyon, soğan tozu ve kırmızı tatlı toz biber ekliyorum. Her şey iyice birbirine geçene kadar karışımı yoğuracağım. Hamur olmadığı için tam olarak mantı denemez aslında. Öyle bir şey beklemeyin. Ama eğer diyetteyseniz ve canınız mantı çektiyse bence mantı isteğinizi giderebilecek bir tarif. Ben daha sonra biraz daha tadına göre tuz ve biraz daha domates salçası ekledim. Son olarak birazcık da zeytinyağı ekledim ama zeytinyağı çok eklemeyin çünkü vıcık vıcık olabilir. Ben sadece birazcık aroma vermesi için ekledim. Ve her şey iyice birbirine karıştıktan sonra mercimek mantılarımı teker teker yuvarlamaya başlıyorum. Bu işlem oldukça uzun ve zorlu bir süreç bu arada. Yaklaşık 20 dakika sürdü hepsini yuvarlamamız. Şimdi üzeri için sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Ve biraz zeytinyağında biraz pul biber kavuracağım. Dilerseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz bunu ama zeytinyağıyla yapmayı tercih ettim ben. Hatta iyice az kalorili olsun derseniz onu da yapmayabilirsiniz. Ama birazı tabii güzel bir aroma verir bence. Ve mercimek mantılarımı bir tabağa aldım. Üstüne sarımsaklı yoğurt ve hazırladığım pul biberli zeytinyağını döküyorum.
Son olarak da tabii ki mantının olmazsa olmazı naneyi ekliyorum. Ve hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.